Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere WhatsApp'ta mesaj gizleme nasıl yapılır sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak telefonumuzdan WhatsApp'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra <clears throat> diyelim ki bir arkadaşımızla mesajlaşmayı gizlemek istiyoruz. Örneğin şuraya girdim arkadaşlar. En üste geliyorsunuz. En üste geldikten sonra burada arkadaşlar aşağı iniyorum. Aşağıda arkadaşlar sohbeti kilitle bölümü var. Sohbeti kilitle bölümünü aktif hale getiriyorsunuz. Getirdikten sonra arkadaşlar benden parmak izi istiyor. Parmak izini giriyorum. Girdikten sonra arkadaşlar sohbeti kilitleme aktif hale geliyor. Şimdi WhatsApp'tan çıkıyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar en üstte bir bölüm oluşuyor. Kilitlenmiş sohbetler bölümü. Kilitlenmiş sohbetler bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size parmak izi soruyor. Parmak izini tıklıyorsunuz ve arkadaşlar kilitlediğiniz sohbetleri, yani gizlediğiniz mesajları arkadaşlar parmak iziyle bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Yani WhatsApp mesajlarını bu şekilde gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.